YouTube. Şu an bütün dünyanın izleyip video attığı bir yer. Peki bu YouTube'da siz eğlenip video izlerken ne mi oluyordu? Biz YouTube'da eğlenirken Dila Kent'in kanalı çalındı. Yani çalınmadı ama kapandı. Ve arkadaşlar neden kapandığını şu an kimse bilmiyor ve ben bu konuya bir açıklık getirmek için bu videoyu çekiyorum. Gördüğünüz gibi kanal kapalı arkadaşlar. Bunu bununla ilgili çoğu kişi video attı. Çoğu hani değişik olaylar oldu arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi Dila Kent kapalı. Çoğu kişinin arkadaşlar en sevdiği YouTuber, hatta ilk sevdiği YouTuber bile var arkadaşlar bazılarının. Ve arkadaşlar bun, bunu tek benim başıma gelmediğini biliyorum. Ve arkadaşlar bu yüzden size arkadaşlar kayıtlarda göstereceğim arkadaşlar. O zaman hadi kayıtlara izlemeye geçelim. Evet arkadaşlar, YouTube'a Dila Kent hesabına ne oldu yazarsak değişik videolar çekiyor. Mesela bir arkadaşlar bu. Hemen izleyelim.
Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Sonra arkadaşlar
Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktın.
yani Mete Kayagil fanları bile üzülüyor arkadaşlar, öyle bir şey. Ve arkadaşlar bir de bu
Bu YouTube kanalları yasaklandı. Bir Hugola. Hugola'nın kanalına girdiğinizde şöyle bir
arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü
Çocuklar, ödevlerinizi yaptınız mı?
Dila Kent'in videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama kanal kapatıldı. Arkadaşlar üzülmeniz lazım bu kim?
Sude, bir dakika.
Tövbe ya. Neyse arkadaşlar. Buradan videoları izleyebiliyorsunuz ama ben arkadaşlar bu konuya açıklık getirmek için şimdi araştırmalar yapacağım arkadaşlar. Ben de tam bilmiyorum konuyu. Araştırmalarda öğreneceğiz. Arkadaşlar Dila Kent'in kanalını bulmak için iki tane şey yazabiliriz. Birincisi arkadaşlar Dila Kent'in kanalına ne oldu arkadaşlar. İkincisi neyse arkadaşlar şöyle göstereyim size direkt arkadaşlar. Dila Kent'in kanalı neden kapandı arkadaşlar.
Şimdi ilk arkadaşlar Dila Kent'in kanalına ne oldu derseniz hiçbir şey bulamazsınız arkadaşlar. Videolardır, görsellerdir, haberlerdir arkadaşlar. Sadece şöyle bir şey var arkadaşlar. Haberlerde arkadaşlar bir sürü Dila Kent üzerine yapılmış arkadaşlar video var. Hatta birisi arkadaşlar tam bir yıl önce. Tam bir yıl değil de arkadaşlar bir yıl önce. Ve arkadaşlar sanki gelecekten gelmiş gibi ya da gele bir yıl önce Dila Kent'in kanalı kapanmadı ki arkadaşlar. dört milyon aşkın takipçili Dila Kent YouTube kanalına engelleme çocuklara hedef alan videolar yapıyordu arkadaşlar demiş ve bundan bir yıl sonra da şu an Dila Kent'in kanalı arkadaşlar kapandı arkadaşlar. Şimdi diğer şeyimize geçelim arkadaşlar. Diğer şeyimize bakıyoruz. Lan ne oldu? Arkadaşlar diğer yazımız ise Dila Kent'in kanalı neden kapandı? Arkadaşlar biz bizim zaten konumuz bu. Ama arkadaşlar bunda da sadece Dila Kent böyle selam ben Dila film bunlar gözüküyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar haberlerde haberlerde gene iki bin yirmi üç yılında. Arkadaşlar lan bu tövbe. Arkadaşlar lan burası neresi? Arkadaşlar niyeyse arkadaşlar bilmiyorum ama Dila Kent'in kanalının kapandığını neden öğrenmeye çok yakınız gibi hissediyorum. Çünkü arkadaş ama ben bulamayabilirim arkadaşlar. Onu diğer videoda gösteririm bulamazsam. İki video yaparım arkadaşlar. Ama arkadaşlar şu yüzden arkadaşlar burada hiç bir net bilgi yok. Bir Allah'ın kulu bile yazmaz mı şuraya net bilgi ya? Neyse arkadaşlar ben araştırmalarıma devam edeyim. Evet arkadaşlar araştırmalarıma bilgi bilgi gidince şöyle bir video gördüm Can Demir'den arkadaşlar.
Falan diyenler çok. Bu arada sevinenler de olmuş Dila Kent'in kanalının
Yani arkadaşlar şöyle diyeyim, Dila Kent'in kanalı arkadaşlar, yani ben buraya kadar izledim ve şu an arkadaşlar ben bunun tamamını izledim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakın siz de izleyin.
kapanmasına. Ya bence sevinmeye hiç gerek yok. Çünkü ekmek teknesi abi. Yani birinin kanalına giriyorum ve bu kanal kullanılamıyor diyor. Yani eğer Almanya'da yaşıyorsan, Azerbaycan'da yaşıyorsan girebilirsin. Ama Türkiye içerisinde yaşıyorsan bu kanala giriş yapamazsın şu an. Çünkü yasaklandı Türkiye'de. Kendisi de zaten son videosunun altına bir
Evet arkadaşlar şu an ben bunu görünce kendisinin son videosuna gitmeye karar verdim arkadaşlar yani. Şu yüzden arkadaşlar böyle hemen dil yazınca arkadaşlar son videosu, son videosuna baktım ve
Dikkat çekiyor. Gören
Sizin için arkadaşlar ben hemen okuyayım. Sevgili arkadaşlarım, maalesef Dila Kent kanalımıza Türkiye'den erişim engeli getirildi. Bu nedenle kanala gire, giremiyorsunuz. Şu anda nedeni ya da ak, akibiyeti hakkın ha akibi lan bunu niye ben söyleyemiyorum daha söylerdim. Hakkında öğrenebildiğimiz net bir bilgi yok. Süreci takip ediyoruz. Umarım bu geçici bir süreçtir ve yine birlikte oluruz. Sizi seviyorum yazmış arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben bunları görünce dedim ki bakalım arkadaşlar başka ülkeden bu kanala giriş var mı dedim arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi V P N'le girmeye çalışacağım. O görüntüleri de size hemen aktarıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Dila Kent'in kanalı arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Almanya V P N'indeyim arkadaşlar. Ve girmeye çalışacağım derken giriliyor arkadaşlar. Yani e, giremeyen arkadaşlarımın çözülmesi, çünkü video atmıyor arkadaşlar. Yani yasaklandığından sonra, Türkiye'de engel olduktan sonra video atmıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. En son on sekiz Eylül'de atmış bunu da arkadaşlar. Zaten bu video beş gün, bunu da arkadaşlar on altı Eylül'de, bu videodan beş gün sonra yasaklanmış arkadaşlar zaten kanalı. O yüzden arkadaşlar hiç üzülmenize gerek yok. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar beni de bir iki yüz elli abone yapalım. Ve o zaman hadi bye bye.